Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta Dünya Merkez Bankaları açısından çok kritik bir haftaydı ve ABD Merkez Bankası Fed faizleri tekrar 75 baz puan arttırdı ve burada faizler 3.25 seviyesine çıkartılmış oldu. Fed önümüzdeki dönemde de faiz arttıracağını burada belirtti ve Fed Başkanı Powell enflasyonu düşürmenin acısız yolu yok dedi. Bu yönde faizleri artıracaklarını ifade etti. İşte bu durum küresel piyasalarda adeta bir deprem etkisi yarattı. Şimdi bugün itibariyle İngiltere Merkez Bankası da faizleri 14 yılın en yüksek seviyesine çıkardı ve 2008'den beri en yüksek faizi uygulamış oldu. İşte dünyanın iki küresel önemli aktörü faizleri arttırırken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizleri 100 baz indirdi. Önceki toplantıda da 100 baz indirmişti ve faizleri %12 seviyesine çekti ki bu yenilir yutulur cinsten değil. Elbette bu durumun dolar TL üzerinde çok ciddi bir etkisi olması gerekiyordu. Çünkü öbür tarafta dolar endeksi yükseliyor ve baktığımızda euro dolar paritesi euronun aleyhine işliyor. Yine sterlin dolar paritesi sterlinin aleyhine işliyor. Ama dolar TL'de arkadaşlar 18.40 barajı aşılamadı ki daha doğrusu aşılmasına izin verilmedi. Önümüzdeki dönemde büyük bir sıkışma olduğunu görüyoruz ve bu sıkışma yönünde yukarı doğru patlamalar bizi bekliyor olacak. Dolar TL'de sıkışık hareket devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan MİR ile ilgili Cuma günü toplantı yapacağız. Nedir bu MİR? Rusya'nın arkadaşlar ödeme sistemi. Türkiye eğer bu sistemi kullanırsa hem ABD tarafından hem de Avrupa Birliği tarafından ambargolara maruz kalabilir ki bu durumda dolar TL'de yeniden sert hareketlere neden olacaktır. Hatta bu mevcut MİR olgusu dolar TL'nin yükseltilmesi için bahane olarak da kullanılabilir. Bu yönüyle Cuma gününe ve önümüzdeki haftaya çok çok dikkat edeceğiz. Dolar TL'de sıkışık bir hareket var ve yukarı yönlü hareket olası arkadaşlar. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı geçen hafta itibariyle 35 milyon dolar arttı ve 213 milyar dolar seviyesine çıkmış durumda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizi %12 seviyesinde ve enflasyon %80 seviyesinde seyrediyor. Bu durum sonrası politika faizi ile enflasyon arasında %68'lik bir fark oluşmuş. Yani eksi %68 bir reel faiz söz konusu. Eksi. Bu tablo üzerinde yerleşikler artık TL'de durur mu? İşte arkadaşlar TL ateşe atılmış durumda. Akran ülkelerdeki politika faizi ve enflasyon farkına baktığımızda Türkiye'nin durumunu görüyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin durumu gerçekten işler acısı konumda.
ABD dolar endeksi 111'li seviyelere çıkmış durumda. ABD 10 yıllık tahvil faizleri 3.70'li seviyelere gelmiş durumda. Euro dolar karşısında ezilirken dolar TL'nin konumuna bakın arkadaşlar. Yani bir tarafta Euro dolara bakıyoruz. Şöyle aşağıya doğru sarkmış durumda. Dolar karşısında dayanamıyor ama dolar TL'nin durumunu arkadaşlar görüyoruz. Dolar TL halen 18.40'ın altında bulunuyor. 28 Temmuz tarihinde dolar 18 TL bariyerine dayandı. Ondan sonra geldi arkadaşlar 18 Ağustos'ta burayı açtı. Yukarı doğru açtı. O günden bu yöne 18 TL'nin üzerinde seyrediyor ve 18.40'lı seviyeler direnç olarak görülüyor daha önceki bölge. Burada arkadaşlar görüldüğü gibi yukarıda 19.11 seviyesi bulunuyor dolar TL'de. Yine dolar TL Fibonacci kanal grafiği üzerinde de baktığımızda arkadaşlar geldi burada mor kanalın üstüne dayandı. Bu bölgelerde devam ediyor. İşte bu durum 18.40'ın aşılmasıyla bir üst kanala kadar ki burası da 21-22'li TL'ler gözüküyor. Bu bölgelere doğru ataklar görebiliriz. Bu bölgelere yakın kura müdahale gelebilir. Birinci müdahale bölgesi burası. Burası da aşılırsa arkadaşlar dolar, yani 21-22 seviyesini aşan dolar üst bölge olan 28 seviyesine kadar da ilerleyebilir ve arada elbette 24 seviyesi de bulunuyor. Yani bundan dolayı arkadaşlar özellikle 22 seviyesinden sonra kurda çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu yönüyle özellikle 22, 24 ve 28'li bölgeler kura müdahale gelebilecek bölgeler. Burayı aklımızda tutalım arkadaşlar. Çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Burada kura müdahale olabilir. Peki kura müdahale olursa kur nerelere kadar gevşeyebilir? Birinci müdahale bölgesi 22 seviyesinde gelebilir. 22 seviyesinde müdahale gelirse tabii ki çok fazla aşağı düşmeyecektir. Burada 18.50 seviyelere gerileyebilir. İkinci müdahale bölgesi ise arkadaşlar 24 seviyesi. 24 seviyesinde müdahale ile kurda yeniden arkadaşlar burada 18'li seviyelere geri çekilme yaşatılabilir. Daha önceki dönemde yani geçen yılın Aralık ayındaki yapılan kura müdahale gibi bir sert hareket olmayacaktır. Çünkü o dönemin gücü yok arkadaşlar. Bu dönemde 18.40'tan dolar kuru 10'lu seviyelere kadar getirilmişti. Burada 8 TL düşürülebilmişti ama günümüzde artık bu güç kalmamış durumda ve her ne kadar kura müdahale edilse de kur tekrar hızlı bir şekilde arkadaşlar bu mevcut kaybını karşılayacaktır. Ama burada bu müdahaleyi de değerlendirmek gerekiyor. Bundan dolayı da özellikle 22'li seviyeleri yukarı doğru açtıktan sonra bir miktar TL tutmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Dolar açısından artık 18 bölgesi tam da 50 günlük hareketli ortalamanın geçtiği bölge. Bu bölge artık çok önemli bir destek bölgesi.
Bu yönüyle gerek 20'li seviyelerde gerekse 24'lü seviyelerde müdahale sonrası doların gelebileceği önemli destek bölgesi 18'li bölgeler. Şayet 18 bölgesi aşağı doğru kırılırsa artık 17-22 bölgesi artık ciddi bir destek bölgesi olarak duracaktır. Yani dolarda artık yukarı doğru gitme potansiyeli iyice birikmiş durumda. Her an arkadaşlar bu tetiklenebilir ki özellikle bu son Mir ile ilgili toplantı ve karar durumu Türkiye'ye yönelik ambargoları da getirebilir. İşte bu ölçekte arkadaşlar dolarda ciddi sıçrama görebiliriz. Şimdi altın tarafına bakalım. Altın tarafında onsta düşüş var ki hem ABD dolar endeksinin yükselmesi hem de ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin yükselmesi burada ons altına zarar veriyor. Ons altında burada ciddi destek bölgemiz 1656 seviyesi ve aşağıda artık 1616 seviyesi çok çok önemli bir destek bölgesi. Altın düşse düşse buralara kadar düşer ve buradan sonra artık toparlanmasını bekliyorum ons altının. Diğer tarafta gram altın tarafında elbette dolar TL'de etkili. Dolar TL burada arkadaşlar gram altını yukarı yönlü taşıma potansiyeline sahip. Burada şöyle görüldüğü gibi 1040 seviyesi var. Şurada ikili tepe bölgesi. Öncelikle 1040 seviyesi aşılmalı. Burayı aştıktan sonra artık 1150 seviyesi hızlı bir şekilde gündeme gelecek. Gram altında 951 seviyesi de artık çok çok önemli bir destek bölgesi. Sonuç olarak dolar TL artık iyice sıkışma noktasına geldi ve her an arkadaşlar yukarı doğru bir patlama görebiliriz. Bu durum elbette gram altını da destekleyecektir. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni Twitter ve Instagram üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık haberleri ve önemli gelişmeleri, önemli grafikleri paylaşıyorum. Yine kanala henüz abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.